Lay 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 la lay la la lay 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 la lay la la lay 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 la lay la la lay la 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 lay. Lay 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 la lay la la lay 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 la lay la la lay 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 la lay la la lay la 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 lay. Ağaçlar orman, çiçekler bahçe, bulutlar yağmur, elimde ince.
Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı sen öğrettin arkadaşlığı sevgili öğretmenim.
Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı sen öğrettin arkadaşlığı sevgili öğretmenim.
Taşlı yolda hızla koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı sen öğrettin arkadaşlığı sevgili öğretmenim.
Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı sen öğrettin arkadaşlığı sevgili öğretmenim.
Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı sen öğrettin arkadaşlığı sevgili öğretmenim.
Taşlı yolda hızlı koşmayın, yılmadan hep çok çalışmayın. Sen öğrettin arkadaşlığı sevgili öğretmenim.
Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı sen öğrettin arkadaşlığı. Teşekkürler öğretmenim.
Taşlı yolda hızlı koşmayı, durmadan hep çok çalışmayı sen öğrettin arkadaşlığı sevgili öğretmenim.
Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı sen öğrettin arkadaşlarım sevgili öğretmenim.
Lay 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 la lay la la lay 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 la lay la la lay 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 la lay la la lay la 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 lay. Lay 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 la lay la la lay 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 la Lay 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 lay.
Sözcükler roman, notalar beste, köyümüz vatan, sen öğretince başımızı hep dik tutmayı, karanlıkta bir mum yakmayı öğrettin, düşünce kalkmayı, sen bize öğretmenim.
Başımızı hep dik tutmayı, karanlıkta bir mum yakmayı, öğrettin düşünce kalkmayı, sen bize öğretmenim.
Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı, sen öğrettin arkadaşlığı sevgili öğretmenim.
Başımızı hep dik tutmayı, karanlıkta bir mum yakmayı, öğrettin düşünce kalkmayı, sen bize öğretmenim.
Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı, sen öğrettin arkadaşlığı sevgili öğretmenim.
Merhaba öğretmenim, sizleri ellerinizden ve ayaklarınızdan çok öpüyorum. Öğretmenler Günü'nüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Okumayı yazmayı öğreten siz canım öğretmenim. Canım öğretmenlerim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmen bir kandile benzer. Kendini tüketerek başkalarına ışık verir. Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenim, iyi ki benim öğretmenimsiniz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum.
Anlat bana öğretmenim, eskileri, yenileri öğret bana, öğret bana, bir yol göster geleceği. Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Ellerinizden öpüyorum. Dünyanın en güzel, en iyi, en değerli varlıklarısınız. Sizi seviyorum.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim Adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde.